Söyler misin sevgili zarım, bir sonraki müsabaka kimler arasında? <laughs>
Dikkatli ol Gandhar Prensi. Zarlarında herhangi bir hile olup olmadığına dikkat etmelisin. Bu sefer zarı ben atabilir miyim?
Elbette. Nasıl isterseniz ekselansları. Aman beni hayal kırıklığına uğratma sevgili zar. Duryodhan ve Arjun arasında bir duello asla olmamalı.
Numara iki.
Prens Duryodhan çok yaşa! Prens Duryodhan çok yaşa!
Bakalım Prens Duryodhan bu sefer hangi prensle mücadele edecek?
Sakın üç gelmesin. Lütfen beş numara gelsin hadi. <laughs> Beş. Ekselansları beş geldi. Beş numarada Bhim. Yani Bhim'le Duryodhan arasında müsabaka olacak ekselansları. <laughs>
Pandu'nun oğlu Bhim çok yaşa! Pandu'nun oğlu Bhim çok yaşa!
Evlat, konuştuklarımızı unutmayasın ha, lütfen. Aklında tut. Sen merak etme hiç. Sana Prens Bheem'i alt etmen için fırsat vereceğim. Ama şu anda planımıza sadık kalmalısın.
Sorun nedir Bhim? Kızgın görünüyorsun. Yemeğini yedin mi?
Bugünkü yemeğimi seni alt ettikten sonra yiyeceğim Prens Duryodhan. Evet.
Bu kadar öfkeli olman doğru değil Pandu'nun oğlu. Yoksa Eğrin oğlu mu demeliydim. Ne kadar tuhaf değil mi? Bir babanın birçok oğlu olması normaldir. Ama bir oğlun iki babası olması sıra dışı bir olay. Ama böyle bir durum senin için hiç önemli değil. Öyle değil mi kardeşim? Beş kardeş, iki anne ve altı baba.
Duryodhan!
Bim! Bence bu kadar yeter.
Hayır efendim. Bugün değil.
Sen kardeşinin kanını döktün Bim. Sen bu yarışmadan diskalifiye edildin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.